İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş Bahriye abla. Allah razı olsun, hayırlı akşamlar. Bildirimler gitsin arkadaşlar. Bildirimler gittikten sonra zaten katılanlar olur. Bir deprem yayını kadar çok kişi olmuyoruz. Bir 30 saniye kadar daha bekleriz. Böyle canlı canlı bir yayın olsun. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Bir 49-50 saniye oldu. Yayın netse, görüntü netse hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi her yayının başında söylüyorum. Ondan sonra yayın bittikten sonra yorumlara yazıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı akşamlar. Ali Şengül, teşekkür ederim kardeşim. Serap Er Yılmaz, hayırlı akşamlar kardeşim. Evet, Huzur-u Hazirun Cemiyeti İrfan laindir, kafirdir, dinsizdir, şeytan. Şeytanın lainine, kafirine, Rahman'ın birine eyvallah diyerek başlayalım dostlar. 10. Köy, bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Depremin yanı sıra burada hani iyi, kötü, doğruyu, yanlışı ya da bir vatandaş olarak ya da insan olarak konuşulması gerekenleri uslubuyla, adabıyla konuştuğumuz bir platform. Her ayın 10'unda 10. Köyde toplanıyoruz. Biz bize konuşuyoruz. Bugün de enkaz dedik. Bugün 10 Eylül 2024, şu an itibariyle saatim 21.32. Enkaz deyince hepinizin aklına dolayısıyla işte bir deprem geliyor. Deprem sonrası yaşanan işte hengame, kayıplar, enkazlar, o bu işte acı bir durum ortaya çıkıyor. Tabii ki enkaz hani eğer yapısal olarak değerlendirirsek bir şehirde ya da yaşadığımız 6 Şubat depremlerinden sonra ya da birçok depremden sonra birçok şehirde enkazlar kaldırılıyor. Yani iyisiyle kötüsüyle o şehir yenilenebiliyor ama toplumsal yaşanılan işte büyük sarsıntılar, ardından yıkımlar ve enkazlar, geride bırakılan enkazlar öyle kolay hani kaldırılmıyor desek yeridir. Bu akşam aslında hani kaç günden beri izlediniz. Herkesin psikolojik olarak hani sıkıntıya uğradığı, uzun zamandan beri hep konuştuğumuz ama hiçbir sonuca varamadığımız işte çocuk cinayetlerinden de bahsedeceğiz. Tabii ki cinayet derken hani yanlış bir algoritma ortaya çıkmasın.
Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyündeki Narin'in zaten hikayesini böyle gece gündüz hepimiz izledik. Allah gerçekten rahmet eylesin. O cennetlikti, melekti, gitti. Rabbine kavuştu. Ne güzel, tertemiz. En azından böyle şeytanların, şeytani insanların elinden kurtuldu. Ne kadar aile erbabı olsa da ortada. Ama şimdi şöyle bir şey. Haksızın haklıyı ezdiği, hırsızın, arsızın, namussuzun, ne bileyim katilin elini kolunu sallayarak gezdiği, doğrunun bu dünya dedikleri cehennemden artık bezdiği bir çağdayız. Böyle bir enkazın içindeyiz. Evet, yaşamak birçok kişi için gerçekten şu anda zor. İşte ekonomik dar boyutlar, işte toplumun geldiği böyle örselenmeler, toplumun kültürel yozlaşması, toplumun kendi kimliğini kimlik yapan bütün değerlerin yozlaştırılması ve yok edilmesi bizi aslında şu an bu sürece getiriyor. Ama hani bir laf vardır, bilirsiniz belki. Bazı şeyler, başımıza gelen bazı hadiseler, birçok hadise aslında yarısı yediğimizden, yarısı da dediğimizden meydana geliyor. İşte yediklerimiz hani artık ayyuka zaten doğru düz bir şey yemiyoruz. Hani bu hem manevi anlamda hem dünyevi anlamda. Herkes işte harama bulaşmış, herkes bir şeyin derdine düşmüş, hazır paranın derdine düşmüş ki o Narin'in muhabbetinden önce, günler önce biliyorsunuz bir fenomen vardı eşiyle beraber. Ben ismini bile zikretmeyeceğim çünkü nefret ediyorum ben bu tür tiplerden. 7,5 milyon takipçisi olmuş hapishaneden çıktıktan sonra. Yani nereden baksanız bakın toplumun her ama her şeyi böyle garip bir yozlaşmaya doğru gidiyor. Kesimi öyle diyelim. Küçüğünden büyüğüne kadar. Bunları bazen bizler de yaşıyoruz. Hani çocuğumuzla, çevremizde, tanıdıklarımızla yaşıyoruz, yaşamaya da çalışıyoruz. Necip Fazıl'ın güzel bir sözü var. Namaz camiden çıkınca, oruç Ramazan bitince, hac da Mekke'den dönünce başlarmış. O yüzden hani birisinin namaz kılması, oruç tutması, hacca gitmesi önemli değil. Şimdi herkes sosyal medyada şöyle yeni bir akım var. İşte bilmem ne ailesine sevgiler, Kabe'den sevgiler, bilmem ne işte iş burada olsun falan. Her şey gösteriş oldu. İşte böyle gösteriş olunca da İşte onun bilmem neyi var, benim niye yok? Onun işte parası var, bizim niye yok? İşte onun kocası böyle yaptı, sen niye yapmadın? Onun karısı şöyle giyindi, sen niye giymedin? Gibi böyle artık terazi dengeleri şaşmaya başladı toplumun içinde. Böyle olunca da mükemmel bir doyumsuzluk ortaya çıkıyor. Bu doyumsuzluk sonrasında da işte toplumun o enkaz diyoruz ya, hani büyük enkaz, aslında bu en büyük enkaz. Ben depremden bile daha büyük yani bir tehlike olarak görüyorum bunu. Hatta sizin nezdinizde şunu söyleyeyim. Toplumun kendi milli yapısının yanına, hani hep diyorsunuz ya işte oradan buradan getirdikleri işte mülteciler, onlar bunlar falan. Ondan bile daha kötü bir şey şu an yaşadığımız deprem enkazı. O yüzden arkadaşlar hani onu bunu eleştireceğimizde, ona buna böyle salça olacağımızda, gelip buraya işte benim bazı videolarımın altına işte beni zaten bilenler biliyor. Geçen de o vatandaşa cevap da verdim. Hemen tanımadan etmeden teröristsin, vatan hainisin, FETÖ'cüsün, TETÖ'cüsün, işte yalancısın, olsun busun. İnsanları bu kadar yargılama hani kolay oldu. Ben bu enkazın kolay kalkacağını düşünmüyorum. Ben bu depremin şiddetinin hani toplum üstünde gerçekten çok büyük, daha büyük enkazlar oluşturacağını düşünüyorum. Çünkü günden güne hırsızın, arsızın göz önünde olduğu, hırsızın, arsızın el üstünde tutulduğu, doğrunun, haklının örselendiği, paranın her şeyin önüne geçtiği garip bir mecra oluştu artık ülkede. Böyle bir algı oluştu. Ve Allah gerçekten doğrunun, doğruların, doğru insanların, doğruluğun yanında olsun diyorum. Bu tabii ki ister istemez ortaya çıkacak ama hani şey vardır. Nefis iki yerde kendini belli edermiş. Bir araba sürerken, bir de makam mevki sahibi olup emir verirken belli edermiş. Çünkü hani araba sürerken insan böyle bir haz yaşıyor. Gaza basarım, frene basarım, durdururum, istediğim her şeyi yaparım. Ama işte diyorum ya, bir koltuğa oturmak, emir vermek ya da bir makama gelip böyle hani bu hani parti muhabbetinde değil. Çünkü hiçbirisi umurumda değil. Hepsinin, ben diyorum hep dedim, hep de diyorum. Hepsinin canı cehenneme. Çünkü hani vatanına, milletine, ahlakıyla, edebiyle gerçekten vatansever olarak kim destek veriyorsa, kim bu minvalde işini ahlakıyla yapıyorsa Allah hepsinin yardımcısı olsun. Ben hani kimseye bir şey dediğim yok. Ama gördüğümüz şu ki onun, bunun, şunun artık daha hani hiçbir önemi kalmadı. Bu düzen böyle gidiyor. Ha, bu düzen illaki değişecek. Bu enkaz illaki kalkacak. Amenna. Ama Hani daha dün Leyla vardı, biliyorsunuz yine doğuda öldürülmüştü akrabalar tarafından. En son Narin örneği, hayvanını, çocuğunu, ormanını, ne bileyim kadınını, ne bileyim hiç susuz yere ölen insanını düşünmeyen, bunların artık bir sonu gelmeyen bir toplumun içinde de yaşamak gerçekten cehennem gibi oluyor. Ve ister istemez ofluyorsunuz, pofluyorsunuz, her şey normalleştiriliyor. Ölen 5 tane şehidimiz var. 4 tanesi trafik kazası sonucu, bir tanesi de yine Kuzey Irak'ta meydana gelen bir çatışmada yaralanan. Allah onlara da gerçekten rahmet eylesin. Geçen programda da demiştim. Bir tane şehit olduğu zaman şu ülkede millet kornalara basardı, şehitler ölmez, vatan bölünmez derdi. Her şey o kadar normalleştirildi ki işte hep dediğimiz gibi algı yönetimi yaşam yönetimidir. Algıyı yaşama nasıl idame ettirirsiniz? Yaşam da öyle devam eder. İşte bu normalleştirme süreci, yaşanan olaylar, onların ekranlara çıkarılması, ekranlara servis edilmesi ve bu kadar pisliğin sanki böyle hani peşi sıra teşhir edilmesi ya da sosyal medya ortamında sizlere sunulması her şey aslında normal zeminin hazırlanmasında en büyük olay. Ben hani bana sorarsanız hani o gündüz kuşağı programlarındaki o aileleri böyle gösteriyorlar, ediyorlar. Birçoğu bence hani toplum ahlakını ya da kendimize özgü bütün örfü, adeti, ananeyi ortadan kaldırıyor. Evet, gerçekten yaşanmaması gereken şeyler ama bir başkası için başka bir kapının aralanması gibi bir şey oluyor. Çünkü niye? Abi çalıyorsun, bir şeyi yok yani bir karşılığı yok. Param varsa her türlü çıkıyorsun algısı veriliyor. Ya da ne bileyim o kadar cinayet işlenmiş, karısını öldürmüş. İşte bilmem kaç yerinden işte darbeler vurmuş. Söylemeyeceğim. Bir bakıyorsun salınmış, edilmiş. Hani bunu izleyen, gören çoluk, çocuk, artık geleceğimiz için söylüyorum. Diyor ki bakıyor her şey bu kadar normal. O yüzden arkadaşlar hani bu enkaz hani deprem enkazına benzemeyecek. Bu enkaz bizim toplumu gerçekten sıfıra çekiyor ve çekmekte daha büyük çekiyor. Biz bunun yanında suni gündemlerle illaki kandırılacağız, susturulacağız, aklımız başımızdan alınacak. İlla ki yapacak ama bunun bedeli hepimize çok ağır olacak. Bu depremle olur, bu başka şeyle olur ama bunun bedelini çok uzun bir zaman aralığı değil. Bunun bedelini gerçekten çok yakın bir zamanda toplum olarak hepimiz ödeyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü dini kullananını görüyorsunuz, Atatürk'ü kullananı görüyorsunuz, milliyetçiliği kullananı görüyorsunuz, vatanseverliği kullananı görüyorsunuz. Bunların hepsinin maskesi illaki düşecek. İllaki yani hak yerini bulacak, batıl zail olacak. Ama arkadaşlar bugün beyaz giydim. Normalde siyah giyerdim. Hani böyle matem muhabbetlerinde hep giyiyorlar ya siyah siyah.
İnanç olsun diye beyaz giydim. Güven olsun diye beyaz giydim. Hani iyilik yapın. Kul bilmezse, yerdeki bilmezse göklerdeki bilsin. Göklerdekiler bilsin hesabı. Bunu diyeceğim. Bir iki daha bir şey konuşayım. Yaşın yanında kuru yanacak, kurunun yanında yaş. Yani bu ilahi adalet kanunda böyle. İlahi adalet tecelli etti mi iyisi, kötüsü, yaşı, kurusu bakmıyor arkadaşlar. Depremde birçok kişi vefat etti. Akrabalarımız. Allah hepsinin gani gani rahmet eylesin. Çok kişi iyiydi. Evet. Ama iş asıl öbür tarafta başlıyor. İş asıl ahiret tarafından başlıyor. Burası geçici dünya. Herkes bu dünyayı böyle geçici heveslerle sahiplenmeye çalışıyor. Ama geçen de dedim ya, bu filmin sonunda herkes bir toprak sahibi olacak. Bu kadar birbirimizi yemeye, işte çirkefleşmeye, ne bileyim hani bu kadar dünya hırsına bürünmeye gerek yok. O yüzden bu enkazdan bir an önce çıkmamız lazım diyeceğim ama gerçekten bu ülkede inancımı yitirdim. Vesvese yapmak istemiyorum. Yine vesveseye uyup da şeytan hani fikrine sahip olmak istemiyorum. Allah gerçekten layıkıyla bu millete hidayeti nasip etsin. Ve bu enkazdan gerçekten güzel bir şekilde çıkmayı nasip etsin. Çünkü az önce de konunun başında dedim. Depremlerde yıkılan binaları yerine yeni yeni şeyler kurabilirsiniz. O depremin izlerini silebilirsiniz. Ama bir toplumun çöküşü, bir toplumun kendi içsel olarak, milli kültür olarak, örf, adet, anene, gelenek, görenek olarak çöküşündeki enkazdan çıkamaması hiç öyle yeni binaların yapılmasına ya da yeni şeyler kurulmasına benzemez. Tarihte buna benzer birçok olay var. Bu da tekerrürden ibaret olmasın. Helak olup gitmek, ne bileyim, umarım bu bizim topluma denk gelmez. Ama bu kafayla bu şekilde gidersek Batı'nın kuklası, kapitalist sistemin böyle kuklası olarak elimizde avucumuzda yokken bir şeyler yapmaya, etmeye, böyle ona buna hayatına imrenmeye çalışırsak da bu pek de uzak sayılmıyor. Valla çürüyoruz diyenler var, çürümüşüz diyenler var. Allah bize dirilmeyi nasip etsin. Hani bu nasıl olur bilmem ama İstiklal Savaşı ruhu eskilerde kaldı diyenler var. Eski ruhlar kalmadı diyenler var. Bir yerlerde hep iyiler var. Görünse de var, görünmese de var. Umarım onlar tecelli eder. Kendinize çok iyi bakın. Bu enkazın içinde iyilikle kalın. İyilikle çıkın. İyiden taraf olun. Yani bırakın deli desinler, bırakın enayi desinler, bırakın küfretsinler, bırakın arkanızdan her şeyi ama her şeyi desinler. İnanın umurumda değil. Bugün A partisi gider, B partisi gelir. C partisi gider, D partisi gelir. Ya da A tarafına giderseniz B tarafına gider. Umurumda değil.
Düzen, herkes kendi düzenini, dümenini çevirme düzeni olmuş. Allah'ın kanunlarını gerçek halde yaşamadıktan sonra, Allah'ın doğruluğunu, Allah'ın bize emrettiği şekilde yaşamadıktan sonra bugün birileri İslam'ı kullanır, yarın birileri Atatürk'ü kullanır, yarın birileri kimlikleri kullanır. Her şekilde sömürülür, ezilir ve yok ediliriz. Allah o aklı, fikri, kalbi, gözü bizden almasın diyorum. En iyiye, en emin olan Allah'a emanet olun. Belki çok uzattım, belki çok parçaladım konuyu. Ama hani diyorum ya, dediğimize de, yediğimize de dikkat edelim. Yediğimiz derken böyle sabah, öğle, akşam kahvaltısında ya da yemeğinde değil. Ya da gidip bankadan işte faizde haram yaptın, haram ettin değil. Kul hakkı da bir haramdır. En büyük haramdır. En azından kul hakkı yememeye özen gösterin şu zamanda. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.